on bir ayın sultanı Ramazan ayı. En önemli öğünü sahur öğünü unutmamalı. Şimdi size en önemli öğün olan sahurumuzu güzelleştirmenin, harikalaştırmanın tiyolarını paylaşıyor olacağım. Biz oruç tutalım istiyoruz ama bir yandan aç kalmayalım, susamayalım istiyoruz. İşte bunun için sahurda tuz oranı düşük besinler tüketiyor olacağız. Bir yandan da lifli besinleri tercih ediyor olmalıyız. Yani biz sahur öğününde güzel bir tabak hazırlamalıyız. Sahur en önemli öğün dedik. Normal beslenme düzeninde en önemli öğün olan kahvaltıyı buraya koymaya ne dersiniz? Kaliteli proteinimiz olan, anne sütünden sonra ilk akla gelen tüm amino asitleri içerisinde barındıran ve adı örnek protein olan yumurtayı bu öğüne mutlaka koyuyoruz. Yanında tuzu azaltılmış bir peynir koymalıyız. Yağı azaltılmış olursa fevkalade olur tabii ki. Zeytin yerine yağlı tohumlar dediğimiz gastrik boşalmayı geciktiren, yani midemizden, midemizi terk etme süresi uzun olan besinlerden kabuklu yemişleri, yani fındık, fıstık, bademi bu öğünde yer vermeliyiz. Ha, bir yandan da kilonuzu korumak istiyorsanız miktar sayısına dikkat etmeli. Kilo almak isteyenler için ise avuç avuç yenmeli demeliyiz. Bununla beraber tam tahıllı ürünleri kullanacağız. Neden mi? Lif kaynağı. Lifli başka besinlerimiz yok mu? Tabii ki var. Meyvelerimiz. Biz ama bu öğünde bir hata yapıyoruz. Gidiyoruz meyvenin suyunu sıkıyoruz. Bir elma yerine üç elma yemiş oluyoruz. Suyunu sıktık ya, bir bardağı doldurmuyor bir tanesi. Üç tanesini birden sıkıyoruz. Ya da portakal aynı şekilde. Sonra da gidip posasını çöpe atıyoruz. Posa dediğiniz şey eşittir lif. Atmayalım bunları, yiyelim. O halde biz meyvelerimizi sıkmadan tüketirsek bu öğünde uzun süre açlık hissi yaşamadan, tuzsuz ve az yağlı besinler kullanarak da uzun süre susamadan rahatlıkla çok güzel bir Ramazan geçirebiliriz. Hadi o zaman sahur öğününe afiyet olsun.